Aldığınız yumurtanın üzerinde şöyle pembe ya da yeşil bir yazı olacaktır. Bu yazının başlangıç rakamı çok önemli. Bu yazının başlangıç rakamı sıfır veya bir olması gerekiyor. Eğer iki, üç, dört gibi yumurtalar alıyorsanız bu re- resmen antibiyotikli, nitrofuran da içerebilir, G D O'lu mısırlarla, G D O'lu yemlerle ve kafeste e, nefes alamayan, e, diğer tavuklarla sürekli kavga eden stresli hayvanın, G D O'lu yemeyen hayvanın yemeklerini yemiş. Yumurta